Bir zamanlar uzak bir ülkede her gece çocukların rüyaları birbirinden güzel ve tatlı düşlerle doluydu. Bu tatlı rüyalar gizemli bir yerde, Tatlı Rüyalar Fabrikası'nda üretiliyordu. Fabrika, insan gözünden uzak, bulutların üzerinde gizlenmişti ve sadece seçkin birkaç kişi bu gizli yerin varlığından haberdardı. Bir gün, küçük Marissa adında meraklı bir kız rüyasında büyük bir maceraya çıkmıştı. Rüyasında ona bir ses rehberlik ediyordu ve Marissa'yı Tatlı Rüyalar Fabrikası'nın kapılarına götürüyordu. Marissa gözlerini açtığında rüyasının gerçek olduğunu hissetti ve o geceyi bir keşif macerasına dönüştürmeye karar verdi. Marissa cesaretini topladı ve gizemli fabrikanın izini sürmeye başladı. Uzun bir yolculuktan sonra bulutların üzerinde parlayan bir ışık huzmesi gördü ve bu ışığın Tatlı Rüyalar Fabrikası'ndan geldiğini anladı. Yıldızlarla kaplı bir köprüden geçerek fabrikanın büyük kapısına ulaştı. Kapıyı açan Marissa, içeri adım attığında büyüleyici bir manzarayla karşılaştı. Fabrika, gökkuşağı renklerinde parlayan bir yıldız deniziyle çevriliydi. İçeri girdiğinde tatlı kokular ve neşeli gülüşlerle karşılandı. Fabrikanın içi büyük bir atölye gibiydi. Devasa tencerelerde renkli şekerler kaynıyor. Büyülü makinalar tatlı rüyaları üretiyordu. Marissa, fabrikanın içinde dolaşırken tatlı rüyaların nasıl yapıldığını ve her birinin ne kadar özenle üretildiğini gözlemledi. Rüyalar, yıldız tozları, gülümsemeler ve sevgi dolu dokunuşlarla işleniyordu. Bir bölümde masal kitaplarından ilham alınarak harika hikayeler yaratılıyordu. Diğer bölümde çiçek bahçelerinden esinlenen görkemli manzaralar şekillendiriliyordu. Fakat Marissa'nın dikkatini en çok çeken şey büyük bir yatak odasıydı. Bu odada çocukların rüyalarının bir araya getirildiği ve onlara gönderildiği yerdi. Rüyalar bir deniz yıldızının dokunuşuyla parıldayan toplar halinde toplanıyor ve büyük bir uçan halı üzerinde gökyüzüne doğru yükseliyordu. Marissa, fabrikanın gizemli işleyişiyle büyülenmişti ama birden dikkatini çeken bir ses duydu. "Hoş geldin Marissa." Ses, fabrikanın sahibi olan esrarengiz Bayan Rüya'ya aitti. Bayan Rüya, Marissa'ya gülümseyerek yaklaştı ve onu fabrikanın sırlarını keşfetmeye davet etti.
Marissa, Bayan Rüya'nın rehberliğinde fabrikanın daha da derinliklerine indi ve orada her çocuğun kendine özgü tatlı rüyasının nasıl yaratıldığını gördü. Bayan Rüya, Marissa'ya her bir rüyanın içindeki sevgi, umut ve hayal gücünün gücünü anlattı. Marissa, Tatlı Rüyalar Fabrikası'nın büyüsüne kapılmış bir şekilde geri döndü ve gözlerini açtığında kendisini kendi yatağında buldu. Artık Marissa, çocukların rüyalarının nasıl yapıldığını ve tatlı rüyaların nasıl üretildiğini bilen çok özel bir kişiydi. Ve o gece, kendi tatlı rüyasına dalmadan önce, gizemli fabrikanın masalsı güzelliğiyle tekrar tekrar hayal kurdu. Ve o günden sonra Marissa, her gece rüyalarında Tatlı Rüyalar Fabrikası'na geri dönmüş gibi hissetti ve orada geçirdiği o büyülü zamanları asla unutmadı. Ve böylece Tatlı Rüyalar Fabrikası'nın gizemi çocukların kalplerinde sonsuza kadar yaşamaya devam etti. Ya.